Çocuklar hepinize merhaba. Bugün dersimizde geçmişten günümüze devlet yönetim biçimlerinden bahsedeceğiz. Hemen ardından demokrasinin temel ilkelerini işlemeye çalışacağız. Başlayalım hemen. Geçmişten günümüze devlet yönetim biçimleri. Şimdi devlet yönetim biçimlerini öğreneceğiz. Evvela devletin tanımını yapalım. Devletin ne olduğunu daha iyi anlamaya çalışalım. Çocuklar, devlet için şöyle bir tanım yapılır. Devlet sınırları belli bir bölgede, belli bir coğrafyada oluşmuş, yerleşmiş, halkı yönetme gücüne, halk üzerinde yaptırım yapma gücüne sahip bir iktidar tarafından yönetilen, toplumun kurduğu bir örgütlenmedir diyebiliriz. Şimdi insanoğlu tek başına yaşayamıyor. Toplum, topluluk olarak yaşadığımız için bir takım ihtiyaçlarımız var ve bir takım kurallara ihtiyaç var. İşte bu ihtiyaçlarımızın büyük bir bölümünü devletler dünya üzerinde karşılıyor. Devletin olmadığı yerde, devletin gücünün eksik olduğu yerlerde muhtemeldir ki güçlü güçsüzü eziyor. Şimdi geçmişten günümüze birçok coğrafyada birçok devlet kurulmuş, birçok devlet yıkılmış. İşte bu devletler çeşitli şekillerde yönetilmişler. Kimisi tek kişinin hakim olduğu bir yönetim biçimiyle karşılaşmış. Kimi devletler halk tarafından yönetilmiş. Kimi devletleri bir grup yönetmiş. İşte isterseniz bu yönetim biçimlerini teker teker öğrenelim çocuklar. Şimdi ilk bahsedeceğimiz yönetim biçimi monarşi. Diğer adıyla mutlakiyet. Monarşi, diğer adıyla mutlak monarşi ya da mutlakiyet. Çocuklar, monarşi bir ülkede tek kişinin egemenliği demek. Tekrar ediyorum. Monarşi bir ülkede tek kişinin egemen olması demek ki o ülkede o tek kişi ne derse o olur. Onun aldığı kararlar hiçbir şekilde sorgulanamaz. Aldığı kararlarda eksiklik, yanlışlık var ise o kişi cezalandırılamaz. İşte bunun adı monarşi. Eğer bir ülkeyi tek kişi yönetiyorsa bunun adı monarşi. Çocuklar, monarşiyle yönetilen ülkelerde ülkeyi yöneten kişi, mesela biz Türklerde Han ismini almış, Hakan ismini almış, mesela daha sonra Sultan ismini almış.
Osmanlı'da padişah, yine sultan da kullanılmış. Veyahut Avrupa'da dünya genelinde kral veyahut şah veyahut emir gibi unvanlar almış. Çocuklar, monarşiyle yönetilen ülkelere baktığımız zaman halkın özgürlüklerinin kısıtlandığı, halkın söz sahibi olmadığı, halkın değerinin az olduğu bir yönetim biçimiyle karşılaşıyoruz. İşte bu yönetim biçimi günümüzde az da olsa halen daha bazı coğrafyalarda uygulanıyor. Tabii ki monarşiyle yönetilen ülkeler geçmişten günümüze çok sayıda azalma gösterdi. Örnek olarak Fas'ı bugün için verebiliriz. Peki çocuklar, ikinci yönetim biçimimiz oligarşi. Oligarşi. Gençler, eğer bir ülkede yönetime bir grup, bir aile, bir zümre yahu bir sınıf hakimse bu yönetim biçimine oligarşi diyorum. Tekrar ediyorum. Eğer bir devlette devletin yönetimine bir grup, bir aile, bir zümre hakimse bu yönetim biçimine oligarşi diyorum. Bakın monarşi, hemen geri dönüyorum. Bir şey atladık. Monarşide ne olur? Ülke yönetimi kral ölünce, yani yönetici ölünce babadan oğula geçer ki buna ya veraset sistemi ya da saltanat diyebiliriz. Şimdi oligarşi içinde dedik ki bir ülkede devlet yönetimi eğer bir gruba, bir aileye, bir sınıfa, bir zümreye aitse bu yönetim biçiminin adı oligarşi. Çocuklar, örnek olarak hani 5. sınıfta öğrenmiştiniz Anadolu'da kurulan uygarlıklar. Mesela İyonlular verebiliriz. Onlarda da kral var da daha sonra soylular, mesela soylular o şehir devletleri halinde yaşıyordu İyonlar. O bulundukları yerlerde bayağı devlet yönetimine hakimler. Yani bir ülkede bir sınıf, bir grup, mesela örneğin örnek olsun diye söylüyorum. Bir ülke düşünün ki işte zencilerden, beyazlardan oluşuyor, ülkeyi beyazlar yönetiyor. Veya bir ülke düşünün ki ülkeyi zenginler yönetiyor. İşte bu yönetim biçimine ne diyorum? Oligarşi. Gençler, diğer bir devlet yönetim biçimimiz teokrasi. Teokrasi. Eğer bir ülkede Devlet yönetiminde din kuralları egemense, tekrar ediyorum, eğer bir ülkede devlet yönetiminde din kuralları hakimse, din adamları yönetici sıfatıyla ülkeyi yönetiyorsa bu yönetim biçimine teokrasi diyorum. Eğer din egemense bunun adı teokrasi. Çocuklar, bir başka yönetim biçimi meşrutiyet. Diğer adıyla meşruti monarşi. Bakın monarşiyle karıştırmıyoruz, mutlak monarşiyle. Bu meşruti monarşi daha çok meşrutiyet diye geçiyor. Gençler, meşrutiyet ise kralın ya da o tek kişinin yönetimde halen daha söz sahibi olduğu ancak yetkilerinin, gücünün bir kısmını meclis ya da meclislerle paylaştığı yönetim biçimi. Tekrar ediyorum. Tek kişi yine var. Tek kişi egemen artı halkın üyelerini seçtiği meclis de var. Yani kısmi olsa da halkın sözü geçiyor. Kısmi olsa da biraz halk egemenliği var. Padişah, kral yetkilerini kimle paylaşmış? Meclisle veyahut meclislerle. Gençler, bizim Osmanlı Devleti yıllarca monarşiyle yönetildi. Bizim Osmanlı Devleti 1876 yılında Kanuni Esasi Anayasasını ilan ederek meşrutiyet yönetimine geçti. Biraz Osmanlı Devleti'nde meşrutiyet nasıl uygulandı bundan bahsetmek istiyorum. Çocuklar, Osmanlı Devleti'nde meşrutiyete Sultan II. Abdülhamit Han döneminde geçeceğiz. Meşrutiyet ilk önce bir sene kadar sürecek. Bir sene, hani Kanuni Esası ile beraber yaklaşık bir sene sürecek. Savaşı ileri sürerek Padişah Meclisi kapatacak. Ardından 1908 yılında tekrar meşrutiyet ilan edilecek. Yani iki dönem Osmanlı Devleti'nde meşrutiyet yönetimi uygulanacak. Peki nasıl uygulanmış? Bakın, padişah yine var. Padişahla beraber padişahın yetkilerini paylaştığı iki meclis var. Birisi Ayanlar Meclisi ki bu genellikle işte soylu diyebileceğimiz biraz hani üst tabakadan seçilen kişiler, bunları da padişah seçiyor. Görevleri de ölene kadar sürüyor. Hani bunun halkla pek alakası yok ama şu kısmı önemli. Bir de Mebuslar Meclisi var ve üyelerini halk seçiyor. Tabii ki o zaman kadınların seçme hakkı yok. Ancak padişahın yanında halkın da sözünün geçtiği bir meclis var ki o meclise Mebusan Meclisi diyoruz. Demek ki Osmanlı'da padişah artı Ayanlar Meclisi artı Mebuslar Meclisi var. Halk kısmi de olsa yönetime katılmış, biraz daha monarşiye göre iyi bir yönetim. Çocuklar, şimdi bir diğer yönetim biçimi, en güzel yönetim biçimi herhalde Cumhuriyet.
Şimdi Cumhuriyeti bir tanımını yapalım. Demokrasiyle arasındaki farkı söyleyelim. Çocuklar, Cumhuriyet bir devlet yönetim biçimi ve halkın kendi kendisini yönetmesi, halkın egemenliği, milletin egemenliği. Ülkede sadece halkın sözünün geçmesini anlatır. Öğretmenim, demokrasi de aynı şey değil mi? Evet çocuklar, demokrasi ile cumhuriyet birbirine çok yakın kavramlar. Ama demokrasi çok daha geniş bir kavram. Niçin? Bakın, demokrasi hem bir yaşama biçimi hem bir yönetim biçimi. Cumhuriyet ise yönetim biçimi. Hatta demokrasi en uygun yönetim biçimi cumhuriyet. Bakın, demokrasi için şunu söyledim. Aynı zamanda bir yaşam biçimi. Çocuklar, hani o çok cumhuriyetik bir vatandaştır diyemezsiniz. Ama o çok demokratik bir vatandaştır diyebilirsiniz. Ne demek istiyorsunuz onu derken? Demokratik vatandaş, yani demokrasiyi içselleştirmiş, yaşam haline, yaşama haline getirmiş birisi. Örneğin bakın, çok basit. Şu anda ben ders anlatıyorum. Birisi sınıfa hop daldı mesela. Çocuklar, tahtayı, kapıyı vurup özür dileyerek içeri girmesi onun demokratik vatandaş olduğunun bir göstergesi olabilir. Veyahut sınıfta ders işliyoruz, soru soruyorum. Ayşe parmak kaldırıyor. İşte Fatma hocam hocam diyor. Bakın, Ayşe kurallara uyduğu için demokratik bir vatandaştır diyebiliriz. Veyahut seçimler var, yaz dönemine denk gelmiş. İşte Ayşe seçimlerde, seçim gününe tatili denk gelmiş. Tatile gidiyor. Şezlong'da tatil yapıyor. İşte Fatma bugün seçim var. Onun da tatili aynı güne denk gelmiş ama seçim var diyor. Gidip oyunu kullanıyor. Niye? Çünkü kendisini yönetecek kişilerin, seçmenin sorumluluğunu hissediyor. Burada Fatma'nın daha demokratik bir vatandaş olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki demokrasi Cumhuriyete göre çok daha geniş bir kavram. Aynı şeyleri ifade etse de demokrasi aynı zamanda bir yaşam biçimi. Peki çocuklar, buraya kadar tamamız. Geçmişten günümüze yönetim biçimleri. Şimdi demokrasiden, hani demokrasi çok daha geniş bir kavramdı. Demokrasinin ilkelerinden bahsedelim. Çocuklar, demokrasi halkın egemenliği değil mi? Demokrasi, herkesin eşit haklarla yönetime katıldığı, herkesin eşit haklara sahip olduğu demokrasi. Demokrasinin neyini işliyoruz? İlkelerini. Çocuklar, ilkeleri şöyle düşünün. Kuralları. Hani siz evde ders çalışacaksınızdır, bir sınava hazırlanıyorsunuzdur. Kendinize kurallar, kaideler kurarsınız. O kurallara göre ne yaparsınız? Çalışmayı denersiniz. Bakın, demokrasinin de ilkeleri var, kuralları var. Yani o kurallara uyulursa demokrasi vardır diyebiliriz. Neler bak, bir kere şunun hani şu olmazsa demokrasi zaten olmaz. Halk egemenliği.
Bundan bahsedeceğiz. 2. Eşitlikten bahsedeceğiz. Eşitlik, adalet, demokrasinin ilkeleri. Mesela insan haklarından bahsedeceğiz. İnsan hakları, özgürlüklerden bahsedeceğiz. Hukukun üstünlüğünden bahsedeceğiz. Hukukun üstünlüğü. Katılımdan bahsedeceğiz. Ondan önce şey yazalım. Seçimleri yazalım. Katılım başka bir ilke. Siyasi partiler, çoğunlukçuluk, çoğulculuk. Bunlar demokrasinin temel ilkeleri. Bir tane daha ekleyelim. Bundan bahsetmiştik başka bir videoda. Güçler ayrılığı. Çocuklar bir notlarıma bakayım. Unuttuğum herhangi bir şey var mı şu an için? Yok. Evet gençler, demokrasinin temel ilkeleri. Bir kere demokrasiyi tarif ederken de ne diyorum? Halkın egemenliğine dayanan yönetim biçimi diyorum, değil mi? Çocuklar, demokrasiyle yönetilen ülkelerde, ülke yönetiminde halkın sözü geçer. Millet ne derse odur. Ne bir kişi, ne bir grup, ne bir zümre, ne din kuralları, ne başka bir şey. O ülkede halk ne derse o olur. Halk kendini yönetecekleri seçer. Yani egemen olan kimdir? Halktır. Demokrasinin olmazsa olmazıdır. Çocuklar, demokrasiyle yönetilen ülkelerde kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Devlet, din, dil, ırk, cinsiyet, mezhep ayrımı yapmaksızın herkese eşit yaklaşmak, herkese eşit haklar vermek zorundadır. Herkes demokrasiyle yönetilen ülkelerde eşittir. Demokrasiyle yönetilen ülkelerde adalet çok önemlidir. Adalet mülkün temelidir zaten. Yani devletin temelidir. Onu hukukun üstünlüğünde biraz daha açacağız. Çocuklar, demokrasiyle yönetilen ülkelerde insan haklarına büyük değer verilir. Özgürlüklere büyük önem verilir. Hatta devlet bu insan haklarını ve özgürlükleri anayasayla garanti altına almıştır. Örneğin bakın en temel hakkımız hani yaşama hakkı, sağlık hakkı, eğitim hakkı, din ve vicdan özgürlüğü, seyahat özgürlüğü, birçok hakkımız böyle en çok hangi yönetim biçiminde, hangi yönetimde korunur haldedir? Tabii ki demokrasi. Demokrasi insan haklarına ve özgürlüklere büyük önem verir. Çocuklar, demokrasiyle yönetilen ülkelerde hukuk her şeyden, herkesten, her mevkiden, her makamdan üstündür. Hukuk, toplum hayatını düzenleyen kurallar demektir. Yönetmelikler, yasalar, anayasa, kanunlar, bunlar neyi oluşturur? Hukuku. Çocuklar, hukukun üstünlüğü şu demek. Devletin işte en üst yöneticisi, cumhurbaşkanı, milletvekili, kaymakam, vali, her kim olursa olsun karşılaştığı sorunlarda, yanlışlarda cezalandırılma hakkına da sahip adaletin gereği. Kanunlar, kurallar, mahkemeler herkes için geçerli. Kanun, kural ne diyorsa o. Yani ne cumhurbaşkanı, ne milletvekili, ne belediye başkanı kanundan üstün değil. Örneğin ben valinin oğluyum. Bir kazaya karıştım. Çok belirgin suçluyum. Şöyle diyemezsin, bu valinin oğlu, o zaman buna ceza vermeyelim. Ya da ben vali, benim oğluma kim ceza verebilir, ben valiyim diyemezsin. Çünkü demokrasiyle yönetilen ülkelerde hukuk her şeyden üstündür. Gençler, demokrasinin olmazsa olmazı seçimlerdir. Belirli aralıklarla yapılan seçimlerdir. Tekrar ediyorum. Demokrasinin olmazsa olmazı belirli aralıklarla yapılan seçimlerdir. Ben bu konuyu anlatırken hep çocuklara sorarım. Çocuklar, acaba hani seçim gerçekten halkın dediği, tamam biz seçelim ama belli bir süreliğine hani seçmek yerine ölene kadar adamı seçsek, böyle seçim meçim masraf uğraşmasak hani derim. Öğrencilerim de genelde şu cevabı ver. Olur mu öğretmenim? Belli aralıklarla seçim yapılmalı. Diyelim ki sizi seçtik. Siz seçtiniz, ilk sene güzel yönettiniz, ikinci sene güzel yönettiniz, üçüncü sene size bir şey oldu. Hiç iyi yönetmiyorsunuz. Biz de sizden memnun değiliz. Kendinizi daha çok düşünüyorsunuz. Sizi nasıl değiştireceğiz? Öğretmenim sizi ölmenizi mi bekleyeceğiz? Diyorlar. Öyle işte. Demokrasiyle yönetilen ülkelerde memnuniyetsiz kaldığımız yöneticileri değiştirebilmemiz için neye ihtiyacımız var? Seçimler. O yüzden belli aralıklarla ne yapılmalı? Seçimler. Demokrasiyle yönetilen ülkelerde iktidarı ancak ve ancak seçimle değiştirebilirsiniz. Çocuklar, demokrasinin temel ilkelerinden biri de katılımdır. Nasıl katılım? Halkın yönetimde söz sahibi olması, yönetime katılması. Örneğin seçilebilme hakkı, örneğin seçme hakkı, seçimlerde oy kullanması. Peki bununla mı sınırlı? Seçim tamam, bitti, artık halka eyvallah mı? Hayır. Çocuklar, halk gerekirse sivil toplum kuruluşlarına üye olarak, biliyorsunuz sivil toplum kuruluşları da karar alma süreçlerinde etkilidir. Halk gerekirse medyayı, gazete, dergi, televizyon kullanarak, propaganda yaparak veyahut çeşitli şekillerde sürece dokunarak yönetime etki eder demokrasiyle yönetilen ülkelerde. Buna da ne diyoruz? Katılım. Çocuklar, demokrasiyle yönetilen ülkelerde temel ilkelerden birisi de siyasi partilerdir. Çocuklar, toplumda herkes aynı düşünmek zorunda değildir. Zaten farklılıklardır dünyayı güzelleştiren. Hepimiz aynı olsaydık muhtemelen bu dünya çok daha fazla sıkıcı olacaktı. Bakın, farklı düşüncelerimiz var. Şimdi toplumu düşünün. Bir toplumda da farklı siyasi düşüncelere, fikirlere sahip kişiler var. Çocuklar, bir tane parti yerine birçok parti olmalı diyorum. Ve ben bu konuyu her sene şöyle anlatıyorum. Bakın, hani siyasi partilerin çok olmasından bahsediyorum ya, demokrasinin temel ilkelerinden birisi. Çocuklar, seçim olacak. Bir tane partinin olduğunu düşünün. Şöyle ki, bakın toplumda farklı görüşlere sahip kişiler var. Konuyu daha iyi anlayasınız diye ben şu örneği veririm hep bak. Derim ki sizinle yemek yedik çocuklar. Yemek yedik, yemekten sonra tatlı yemek istiyoruz. Ne yiyelim? Bir taraf dedi ki hocam künefe yiyelim. Öbürleri dedi ki öğretmenim baklava yiyelim. Bir çocuk da kaldırdı dedi ki hocam ne gerek var? Gelin karpuz alalım, keselim, yiyelim. Hayda. Şimdi bakın, bir taraf künefe, bir taraf baklava, bir taraf karpuz. Bir tane parti olduğunu düşünün. O da benim. Ben de künefe istedi canım. Künefeciyim ben. Bakın her zaman söylüyorum. Burada anlatmak istediğim, verdiğim örnekte künefe, baklava, karpuz bir fikir, bir siyasi düşünce. Bakın ben de künefe istiyorum dedim. Çocuklar, seçim olsa, bir tek benim partim olsa, devlet yönetiminde, hatta devlet yönetimi aday olabilme konusunda baklavacının bir şansı var mı? Var mı baklavacıyı temsil eden? Var mı karpuzcuyu temsil eden? Yok. Dolayısıyla çocuklar, demokrasiyle yönetilen ülkelerde halk egemenliği değil mi kardeşim? Demokrasi demek sadece belli bir çoğunluğun egemenliği mi demek? Hayır. Dolayısıyla demokrasiyle yönetilen ülkelerde çok sayıda parti kurulması halkın daha egemen olmasının gereğidir. Çocuklar, bir diğer demokrasinin temel ilkesi çoğunlukçuluk. Bu ne demek? Bakın alttaki de çoğulculuk, karıştırmayalım. Çoğunlukçuluk. Seçimler yapılır. Oyları seçime katılan parti veya adaylardan oyların çoğunu alan yönetimi kazanır. Ülkeyi, belediyeyi, mahalleyi yönetecek kişi Çoğunluğun istediği kişidir. Seçimler yapıldı. 4 tane kişi katıldı. O 4 kişiden en çok oyu alan yönetir. Bunun adı çoğunlukçuluk. Bakın çoğulculuk ise hani demin karpuz örneğini verdim. Baklava künefe örneğini verdim. Çocuklar, toplumda farklı düşüncelere sahip bir sürü kesim var. Bu düşünce olarak da olabilir. İşte ırk olarak da düşünülebilir. Bu mezhep olarak da düşünülebilir. Her türlü düşünülebilir. Çocuklar bakın şöyle düşün. Şimdi siz beni seçtiniz. Ben de künefe istiyordum. Bu demek değildir ki, hani diğer partiler de var öyle düşünün. Bu demek değildir ki beni seçtiniz diye diğerlerinin hiçbir dediği yapılmayacak. Diğerleri yönetimde etkili olmayacak. Öyle bir şey yok. İşte çoğulculuk toplum içindeki her çoğulun, her grubun, her zümrenin yönetimde etkili olabilmesidir. Yani çoğunluğun azınlığa hükmetmemesidir. Diğer kesimlerin de sözünün yönetimde geçmesidir. Gençler, bir diğer demokrasinin temel ilkesi güçler ayrılığıdır. Hani ülkelerin temel üç gücü vardır. Yasama, yürütme, yargı. Yasama, yasa yapma, yasa değiştirme, kanun yapma eylemidir. Yürütme, yasalara göre ülkeyi yönetme işidir. Yargı ise haklıyla haksızı ayırma, adaleti sağlama işidir. Şimdi sen eğer bunu bütün üç gücü de tek bir kişiye ya da tek bir kuruma verirsen bunu kimse denetleyemez. Mesela beni düşünün, bana verdiniz. Yasama da bende, kanunları da ben yapıyorum. Ben yönetiyorum. Gerektiği zaman mahkemede kararı ben alıyorum. Bana kim ne yapabilir çocuklar? Hiç kimse bir şey yapamaz. Beni kimse denetleyemez. Dolayısıyla mesela yasama gücünü başkasına, yürütme gücünü başkasına, yargı gücünü başkasına, başka kuruma verirsen eğer bunlar birbirini denetleyebilir. Demokrasiyle yönetilen ülkelerde güçler ayrılığı ilkesi uygulanır, uygulanmalıdır. Çocuklar işte anlattığımız bu demokrasiye en uygun yönetim biçimi tabii ki Cumhuriyettir. Cumhuriyet biz insana değer veren, bizim dediklerimizi kıymetli kılan, halkı önemseyen bir yönetim biçimidir. O zaman hepimize düşen görev Cumhuriyete sahip çıkmaktır. Mustafa Kemal Gençliğe hitabede ne diyor? Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Çocuklar, Mustafa Kemal burada Cumhuriyeti koruma gücünü, görevini kimlere veriyor? Özellikle gençlere, sizlere veriyor. Hepinize iyi akşamlar diliyorum, iyi günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun çocuklar.